Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber CoinmarketCap Öğren Kazan etkinliği ile beraber on dolar değerindeki Rose tokenini nasıl kazan-, kazanırız? Kazanmak için neler yapmamız gerekiyor ve bizlere neler lazım? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim arkadaşlar. CoinmarketCap Öğren Kazan etkinlikleri sürekli yapılan bir etkinlik arkadaşlar. Öğren Kazan etkinlikleriyle beraber bizler projeler hakkında hem bilgi sahibi oluyoruz, öğreniyoruz, aynı zamanda da hediyeler kazanıyoruz. Bu etkinlikte de on dolar değerindeki Rose Token hediyesi bizlere ayrılmış. Bu hediye on dolar değerindeki Rose Token airdrop ödülü arkadaşlar garanti bir ödül değil. Bunu başta sizlere belirteyim arkadaşlar. Çünkü belirli bir kota var. O kotaya giren kişiler hak kazanıyorlar ve onların hesabına gönderiliyor. Biraz şans eseri çıkarsa diye yapıyoruz. Herkese çıkmıyor arkadaşlar ve kotanın ne kadar olduğu da belirtilmemiş. CoinmarketCap belirli bir kota ayırıyor arkadaşlar. Belirli bir havuz var. Bu havuz ödülü bitene kadar insanlar katılıyorlar ve bazı arkadaşlarımıza gidiyor. Bazı arkadaşlarımız ise kazanamıyor. Bunu başta söyleyelim. Şimdi öncelikle bizim bu etkinliğe katılmamız için bizlere neler lazım? Nelere sahip olmamız lazım? Önce onlardan bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle CoinmarketCap hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. CoinMarketCap'e kayıtlı bir hesabınızın bulunması gerekiyor. CoinmarketCap neydi arkadaşlar? Bizler buradan kripto paraların bütün verilerine ulaşabiliyorduk. Kripto paraların sıralamaları, bütün marketleri, kripto paraları biz, bizim görebildiğimiz, görüntüleyebildiğimiz ve onlar hakkındaki bütün bilgilere ulaşabildiğimiz bir veri sitesi arkadaşlar CoinmarketCap. Öncelikle CoinMarketCap'e kayıtlı bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu yüzden videonun açıklamalar kısmında CoinMarketCap'in linkini bulacaksınız. O link üzerinden gelerek buraya kayıt olacaksınız. Bir kayıtlı hesabınız olacak. Daha sonrasında bizim sahip olmamız gereken bir diğer şey, şey ise Binance borsasına kayıtlı bir hesabımızın olması gerekiyor arkadaşlar. Binance borsasına kaydımızın olması gerekiyor. Bunun için de yine videonun açıklamalar kısmında Binance borsası kayıt linkini bulacaksınız. Gelip borsaya da kaydınızı yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında bize lazım olacak son şey ise Oasis Wallet. Oasis cüzdanını arkadaşlar bizim kurmamız gerekiyor. Çünkü bizden buradaki Oasis adresimiz, yani Rose adresimiz bizden istenecek. Bu yüzden Oasis cüzdanını, cüzdanı da kurmamız gerekiyor bilgisayarımıza. Bunun için de size yine videonun açıklamalar kısmında Bu sayfanın linkini vereceğim arkadaşlar. Bu sayfaya geldikten sonra bakın burada Chrome'a ekle butonunu göreceksiniz arkadaşlar. Buradan Chrome'a ekle diyeceksiniz ve uzantıyı ekle dedikten sonra buraya uzantı olarak cüzdan gelecektir arkadaşlar. Daha sonrasında da bakın bu eklentiler kısmında burada Oasis Wallet görünüyor arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız ve burada Create Wallet diyerek buradan bir cüzdan oluşturacaksınız arkadaşlar. O kısmı göstermeyeceğim şimdi çünkü hazır kurulu bir hesabımız var bizim. Adres lazım olduğu zaman direkt oradan adresi nasıl alacağımızı göstereceğim ben size. Daha sonrasında ne yapacağız? Öğren Kazan sayfasına geleceğiz arkadaşlar. Burası Rose Token Öğren Kazan etkinliğinin sayfası. Bu sayfanın linkini de yine videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Bu linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Bu sayfada aşağı doğru geldiğiniz zaman bakın burada birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders ve dördüncü ders olmak üzere dört adet ders var. Burası Rose yani Oasis hakkında bizim bilgi edineceğimiz kısım. İsteyen arkadaşlar buradaki Learn More kısmına basarak buradaki bilgileri okuyabilirler. Oasis hakkında, Rose Token hakkında bilgi sahibi olabilirler. Bizler şimdi direkt quiz kısmına gideceğiz. Sayfanın en altına indiğimiz zaman burada Take the Quiz kısmı var arkadaşlar. Buraya bastığımız zaman bizi quizin yapılacağı sayfaya yönlendirecektir. Aşağı doğru iniyoruz ve bakın burada Start. Buna basıyoruz. Bot doğrulamasını tamamlayacağız. Bot onayını da tamamladık. I agree diyerek onaylıyoruz. Daha sonrasında bunun cevabı yes olacak arkadaşlar. Buna yes diyeceksiniz. Bakın bize CoinMarketCap'e kayıtlı mail adresimizi soruyor. O yüzden ne dedik arkadaşlar? CoinMarketCap'e kayıtlı bir hesabınızın olması gerekiyor. Ve o CoinMarketCap sitesine kayıt olduğunuz mail adresinizi ne yapacaksınız? Gelip buraya yazacaksınız arkadaşlar. Hemen şöyle biz yazalım. Devam et diyoruz. Bakın şimdi de bize Binance User I D'mizi soruyor arkadaşlar. Binance kullanıcı numaramızı bize soruyor. Bunun için de ne demiştik arkadaşlar? Binance borsasına kayıtlı bir hesabınızın olması lazım. Bunun için de ne yaptık? Borsaya geldik. Daha sonrasında User I D'mizi buradan almamız gerekiyor arkadaşlar bizim. Bakın buraya geldikten sonra bakın bu üst kısımda buradaki kullanıcı numarası kısmı arkadaşlar. Bakın burada kullanıcı numarası olarak yazıyor. Bunu buradan alıyorsunuz. Bu sizin user I D'niz. Bunu buradan kopyaladık.
Tekrar quiz sayfasına geri döndük ve buraya yapıştırdık. Next diyerek devam ettik. Şimdi bize az önce öğretilen eğitim kısımlarından bir quiz yapılacak arkadaşlar. Bir takım sorular sorulacak. Bunlara cevapları vereceğiz. Ben şimdi size direkt doğru cevapları işaretleyeceğim arkadaşlar. Siz de bakarak aynı cevapları işaretleyiniz. Şimdi bu sorumuzun cevabı Oasis protokolün ne olduğunu sormuş. İşaretledim. Daha sonrasında bize DeFi hakkında, Oasis DeFi hakkında bir soru sormuş arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da all of the above. All of the above şık olacak. Bunu da işaretledik. Bu sorumuzun cevabı ise on milyon olacak arkadaşlar. Bunu da işaretledik. Bu sorumuzun cevabı Staking and Security diye başlayan şıkkımız olacak. Yine bunu da işaretledik. Uniswap'ın ne olduğunu sormuş arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da The first D E X built by community developers on Oasis. Yani Oasis ağının ilk D E X platformu arkadaşlar Uniswap. Bunu da işaretledik. Bu sorumuzun cevabı da yine all of the above şıkkı olacak. Bunu işaretledik. Bu sorumuzun cevabı da confidential ile başlayan şıkkımız olacak arkadaşlar. Şu anda ben de ortadaki. Bunu da işaretledik. What, what is Emerald diye sormuş. Emerald'ın ne olduğunu sormuş arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da E V M Compatible Paradigm. Bu şık olacak arkadaşlar. Bunu da işaretledik. Daha sonrasında bize Rose adresimizi sormuş arkadaşlar. Bakın, Create your own Rose Wallet kurun ve adresinizi buraya yapıştırın demiş arkadaşlar. O yüzden ne dedik? Oasis cüzdanını kuracaksınız arkadaşlar eklenti olarak ve oradan Oasis adresinizi alıp ne yapacaksınız? Gelip bu quiz sayfasını buraya yapıştıracaksınız. Şimdi bizim hazırda kurulu olan cüzdanımıza gidiyoruz. Bakın, burada eklentiler kısmını açtığımız zaman bizim burada Oasis cüzdanımız açık arkadaşlar. Hemen giriş yaptığım zaman bakın burada Oasis adresimiz burada görünüyor arkadaşlar. Siz de cüzdanınızı kurup giriş yaptığınız zaman burada Oasis adresiniz görünecek. Bunu buradan kopyalayacaksınız ve gelip buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Next dedik. Ve diyor ki arkadaşlar bize Oasis Network'ü yani Rose token'i CoinMarketCap'teki izleme listenizi ekleyin ve linkinizi gelip buraya yapıştırın demiş arkadaşlar. Bunun için ne yaptık? CoinMarketCap sitesine gittik arkadaşlar. Hesabımıza zaten giriş yapmış durumdayız. Bakın buradaki üst kısımda Watch List yani izleme listesi kısmı var arkadaşlar. Bizler burada Bir izleme listesi oluşturabiliyoruz kendimize. Farklı tokenleri oluşturduğumuz izleme listesine ekleyebiliyoruz ve buradan tek bir yerden kontrolünü sağlayabiliyoruz. Şimdi buraya izleme listemize ne yapacağız arkadaşlar? Add coins dedikten sonra buraya Rose yazacağız. Ve bakın Oasis Network çıkıyor arkadaşlar. Bunu tıklayarak bu kısımdan izleme listenize ekleyeceksiniz. Şu anda bizde bakın burada ekli bir şekilde görünüyor. Daha sonra ne yapacaksınız? Bu yukarıki kısımdan izleme listenizin linkini alacaksınız. Kopyalayacaksınız. Ve quiz sayfasına gelip buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Ve submit diyerek formu gönderdik. Yapacağımız işlemler bu kadardı arkadaşlar. Bizlere on dolar değerinde Rose token gönderileceği söylenmiş. Fakat tekrar uyarı, uyarısını yapıyorum. Herkes kazanamayabilir arkadaşlar. Belirli bir kota var. O kota dolana kadar katılan kişiler kazanıyor. Bazı arkadaşlarımız kazanacaktır. Bazı arkadaşlarımız ise kazanamayacaktır. Biz elimizden geleni yaptık ve katıldık. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.